Yılın son Yeşil Bülteni'nde, iki bin on dördün son gününde iki bin on beşe miras bırakacağımız bir yayına başlıyoruz aslında. Çevre ve Ekoloji Hareketleri, Hareketi avukatları, pek çok davanın takipçisi olan bu avukatlar yaşam savunucularının da her zaman yanında yer alıyor ve Türkiye'deki önemli çevre, ekoloji ve yaşam mücadelesi davalarının takipçisi oluyorlar. Biz de Yeşil Bülten'de Aralık ayı itibarıyla başladığımız bu yayında ÇEHAV gündemini konuşuyor olacağız. Çevre ve Ekoloji Hareketi avukatlarının o ay içinde takip ettikleri, çeşitli gelişmelerin yaşandığı davaları bizlere aktardıkları bir gün olacak ay içinde ve o da Aralık ayı için bugün bu tabii yılın da son gününe denk geldiği için aslında biraz daha geniş konuşuyor olacağız meseleleri. Bir konuğum var yanımda, Avukat Alp Tekin Ocak bizimle ÇEHAV'dan kendisi. Hoş geldin Alptekin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, aslında ben biraz tarif etmeye çalıştım. Belki sen de biraz ne yapacağımızı tarif edersin ve Aralık ayına, ÇEHAV'ın Aralık gündemine başlarız böylece.
Ee, teşekkür ederim öncelikle. Herkese iyi yayınlar. Ee, ÇEHAV'dan bahsettin aslında. Çevre ve Ekoloji Hareketlerinin avukatlığını e, yürütmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar Türkiye'nin e, doğusundan batısına kadar farklı farklı bölgelerde var olan hukukçu, akademisyen e, ve avukat arkadaşlarımız e, tarafından. E, programın çerçevesi de aslında e, tarif ettiğin üzere biraz e, o ay içerisinde ekoloji anlamında Türkiye'nin çevre gündemi anlamında neler olmuş, davalar veya yerel hareketler anlamında bunları derlediğimiz, topladığımız ve ay sonunda e, izleyicilere aktardığımız bir çerçeve e, düşündük. Aralık ayı içerisinde de Aralık ayında ne olup bittiğine dair de kısaca ben özetlemeye çalışacağım aslında.
Evet, aslında işin biraz zor gibi sanki çünkü Aralık ayında pek çok şey oldu ben eğer yanlış takip etmediysem.
Evet, ben epey notlarımı alabildim. Bizim bir yazışma grubumuz var, e, hukukçu arkadaşlarımızla beraber yürüttüğümüz.
Hmm.
Oradan bütün ay boyunca toparladığım önemli olayları, işte mevzuat değişiklikleri vesaire anlamında çok da sıkmadan kısaca aslında bu çok hayati önemli konu hakkında e, kısaca bilgiler vereceğim. Öncelikle aslında yirmi beş Kasım tarihli bir ÇED yönetmeliğimiz var bizim, çokça tartışılıyor. ÇED yönetmeliği aslında bütün bu projelere dair etki değerlendirmenin nasıl yapılacağına dair bir yönetmelik. Maalesef e, Çevre Şehircilik Bakanlığı ısrarla e, bu yönetmelikte e, bir takım muafiyetler e, getiriyor. Çevre Kanunu'na koydular örneğin muafiyeti. E, Danıştay'ın ve Anayasa Mahkemesi'nin e, defalarca iptal kararına rağmen çok yeni tarihli, daha yirmi beş Kasım iki bin on dört tarihli yeni yapılan yönetmelikte bu muafiyetler ısrarlı bir şekilde getirildi. Buna ilişkin de iptal davaları devam ediyor.
Sizin de açtığınız davalar var ÇEHAV olarak.
Evet. E, devamında davalardan açılmışken çok kısaca dört tane dava hakkında bilgi vermek isterim.
Hı hı.
E, bir tanesi aslında ÇEHAV olarak e, özellikle yerellerde yürütülen işte termik santral, çeşitli maden projeleri, hidroelektrik santral projeleri, elektrik e, nakillerine ilişkin sorunlu alanlar e, gibi bir sürü davayı takip ederken bir yandan da düzenleyici işlemler anlamında yasa, yönetmelik e, bağlamında regüle, regülasyon yapan düzenleyici işlemler anlamında e, koruyucu politikaları e, esneten, daha çok kullanma yönünde kamunun zararına bir şekilde değişikliklere de e, Danıştay nezdinde davalar açıyoruz. Bunlardan dört tanesi iki bin on dört yılında açtığımız davalardı. Bir tanesi Orman Kanunu Uygulama Yönetmeliğine ilişkin Danıştay'ın sekizinci Dairesi'nde görülüyor. Diğeri koruma alanlarının tespiti, tescil ve onayına ilişkin usul ve esaslar hakkında yönetmelik. Özellikle doğal sitlerin tespit e, ilke ve kriterlerine ilişkin e, maalesef sürdürülebilir koruma, kullanıma yönelik, e, özellikle doğal sitlerde kullanıma yönelik e, bir takım düzenlemeler getirmesi dolayısıyla Danıştay'ın on dördüncü Dairesi'nde devam eden bir davamız var. Bütün bu davaları e, yurttaş davaları biçiminde özellikle ÇEHAV avukatları olarak e, Türkiye'nin farklı bölgelerinden ama aynı dilekçeyi de e, açmış e, durumdayız. Bir diğeri sulak alanlar yönetmeliğine ilişkin dava. E, son olarak da Milli Parklar Kanunu Uygulama Yönetmeliği. Özellikle bu Milli Parklar Kanunu'nda e, bir takım projelerin yapılmasının önünü e, açılıyordu. Çok bu da tartışmalıydı.
Belki bu söylediklerine biraz bağ kurmak gerekirse mesela sulak alanlar yönetmeliğine dair açtığınız dava kuvvetle muhtemeldir üçüncü Havalimanı'nı projesini ilgilendiren bir e, davadır da bir yandan, değil mi? Çünkü sulak alanların üzerine yapıldığı iddiasıyla da çeşitli eleştirilere konu olan bir proje.
Evet, yani Türkiye'de nerede sulak alanlar ilan edilmişse oradaki özellikle bu bölgelere yapılan müdahalenin yönetmelikler tarafından esnetilmesine yönelik bir gelişmeydi. E, sadece Danıştay altıncı Dairesi tarafından e, Milli Parklar Kanunu'na ilişkin uygulama yönetmeliğinde açtığımız davada yürütmeyi durdurma kararı var. Diğerlerinde idarelerin savunması bekleniyor. Aslında aylar geçmiş üzerinden. Henüz davalarda bir gelişme yok. Yani bu ya bunun
Bunun fiili karşılığı ne oluyor? Mesela bu yürütmeyi durdurma kararı aslında milli parklarda yapılan projelere karşı bir e, karar olarak mı anlaşılmalı?
mesela milli parklar milli parklarda örneğin e, uzun vadeli gelişme planları e, yapılmadan mesela içme suyuna, içme suyu tesisi yapımına bir milli parkta izin verilebilecek uygulamayı bu yürütmeyi durdurma kararı ile beraber artık e, bu engellemiş oluyoruz. Hı hı. Diğerlerine ilişkin tehlike devam ediyor. Yani bu çevre davalarında hep tartıştığımız bir şeydi. İdare mahkemelerinin özellikle çevre davalarında yürütmeyi durdurma kararı vermesi e, gerekir. Davanın hemen açılmasından sonra verilmesi gerekir. Aksi takdirde o davanın görülmesinin bir kıymeti kalmıyor. E, böyle bir hukuki tartışma da var. Hı hı. Ama bu e, özellikle e, iki bin on ikide yapılan İdari Yargılama Kanunu'ndaki değişiklik sonrası maalesef davalı idarenin savunmaları bekleniyor. O savunmaların gelmesi aylar sürüyor. O arada bu projelere başlanmış oluyor, devam ediyor. Ee, Yani bu dava bilgilerinden sonra şunu aktarmak isterim Aralık ayı e, gündemine dair. Özellikle bu on yedi Aralık işte bir takım ses kayıtları, bantlar çıkarılmasından sonra o dönemki Başbakanımızın Urla'daki kaçak villalarına ilişkin e, ciddi bir tartışma konusu olmuştu. Urla'da yapılan kaçak villaları. Türkiye Barolar Birliği Çevre Komisyonu ve ÇEHAV'ın düzenlediği ortak bir toplantıda e, o hukukçu arkadaşlarımız orada bir tespit e, yapmışlardı. Hatta böyle jandarmanın onlara müdahalesi ve gözaltıyla sonuçlanan bir süreç. Buna ilişkin soruşturma süreci devam ediyor. Özellikle bunu ben bilgisini vermek istedim ama o, o villaların e, koruma bölgesine e, kaçak bir biçimde e, as, e, yapılmasının engellemeye yönelik de hukuki faaliyetlerde özellikle İzmir Barosu arkadaşlarımız, Barosu'na üye arkadaşlarımız tarafından e, devam ediyor. Bir tane olumlu haber verebilirim Aralık ayı gündemine dair. O da Zonguldak'ta Çayaltı H E S'e dair. Yine Yakup Okumuşoğlu avukat arkadaşımızın e, takip ettiği bir davaydı. O orada imar planı iptal davasında mahkeme lehe bir karar verdi. Özellikle imar planı olmaksızın herhangi bir hidroelektrik santralin yapılamayacağına yönelik örnek kararlardan bir tanesiydi. Ee, Aralık ayı gündemine dair on altı Aralık'ta biliyorsunuz Danıştay'a e, üye atamaları oldu. Özellikle Cumhurbaşkanımızın e, kendi takdir hakkını kullanarak atadığı Danıştay üyeleri e, çok tehlikeli bir yere işaret ediyordu. Türkiye'de bu tarz uygulayıcı kamu politikaları, mesela Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'nun başındaki elektrik idaresi anonim şirketlerin başındaki hukuk müşavirlerine, e, işte oradaki danışmanları Danıştay üyelerine, Danıştay üyeliğine terfi ettirilmesi, atanması maalesef Cumhurbaşkanımızın bu yönde bir takdir hakkı e, kullandı. Ben kendi açıma, yani bizim benim subjektif yorumumla çok problemli atamalar. Daha önce mesela Voleybol Federasyonu Başkanı e, örneğin Osman Tural Danıştay üyesi seçilmiş durumda. E, bunlar çok hani hukuku da aslında hukuka olan güvenilirliği de e, zedeleyen. E,
Bir taraftan aslında söylediğin şey, yani enerji alanında görev yapmış insanların bu kez atanmış olması Danıştay üyeliklerine sanıyorum e, genelde çevre ve ekoloji tartışmaları da hep enerji projelerine karşı yürütüldüğü için bir takdir hakkında başka bir...
tabii orada Orada Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu mesela bizim açtığımız hmm.
E...
davalarda çoğu zaman davalı durumda olan kamu kurumu. E, burada savunma yapan hukukçu arkadaşlar şimdi aslında karar verici bir pozisyona geçmiş oluyorlar.
Hmm.
<laughs> Maalesef böyle de bir gelişmemiz var.
Evet, ne güzel.
yirmi iki Aralık'ta Trakya bir bölü yüz binlik çevre düzeni planının e, yine e, Edirne Barosu ve odaların açtığı ve oradaki yurttaşların açtığı, onu da yine Edirne Barosu'na üye arkadaşımız Bülent Kaçar takip ediyor. Aynı zamanda e, bunu bu davanın keşfi oldu. bir bölü yüz binlik çevre düzeni planı örneğin bütün Trakya Havzası için şöyle bir ma- mana ifade ediyordu. Oradaki özellikle tarım alanlarına yönelik sanayileşmenin önünü daha fazla açan e, bir takım yanılmıyorsam termik santral projeleri vardı. Bunların çevre düzeni planına işlenmesi e, durumu da vardı. Buna ilişkin e, mahkemenin hukukilik denetimi devam ediyor. E, yani yirmi iki Aralık'ta da dediğim gibi keşfi oldu. Umarım hayırlı bir sonuç Trakya'nın e, çevre düzeni planı açısından, Trakya'ya yapılacak regülasyon bundan sonraki daha sağlıklı, çevre, e, dengeli bir çevrede e, yaşayabilmesi, Trakya'nın varlığını en azından tarım alanlarıyla, ormanlarıyla e, devam ettirebilmesi açısından bir mahkeme kararı olur diye e, düşünüyorum. Diğer devam edersek yirmi üç Aralık Artvin için önemli bir tarih oldu. Artvin Rize İdare Mahkemesi'nde, Artvin'de Cerattepe'de e, yapılması planlanan bir altın madeni projesi. E, Artvin için çok önemli bir proje bu. Çünkü Artvin için belki varlık yokluk sebebiydi. Bunun e, karar aşamasında duruşması oldu bu tarihte. Yine e, Bedrettin Kalın, Artvin Barosu'na e, bağlı Bedrettin Kalın e, avukat arkadaşımızın doğrudan takip ettiği ama bizim de elimizden gel- geldiği kadar destek olduğumuz bir davaydı. E, duruşması da e, bu davada bir yürütmeyi durdurma kararı var ve e, olumlu geçtiğini e, düşünüyorum.
Biz Bedrettin Kalın'la konuşmuştuk dava günü. Kendisi iptal çıkacağına kesin gözüyle baktığını söylemişti. Çünkü çok sağlam bir bilirkişi raporu var elimizde diyordu.
Tabii yani bilimsel
Herhalde iki bin on beşte güzel haber gelecek Artvin için. Aslında ikinci kez gelmiş olacak. Çünkü iki bin yedide bir mücadeleyi kazandı Artvin benzer alanla ilgili.
aynı maden projesiyle ilgili.
Aynı maden tekrar geldi karşılarına bir beş altı yıl sonra.
Evet. Tabii mesela hani söz açılmışken şunu söylemek isterim. Çoruh Vadisi çok kirletilmiş, çok müdahale edilmiş, çok önemli bir kaynak. Ulusal, ulus sınır, bizim sınırlarımızı aşan Gürcistan'dan denize dökülen bir aslında e, ırmak ve üzerinde baraj projeleri, HES projeleri sayısı belirsiz. E, özellikle Artvin'in bütün ekosistemi açısından e, maalesef bu anlamda çok ciddi şeyler kaybettik. E, ama en azından e, Artvin ilinin doğrudan tehdit eden bu maden projesine yönelik e, bir gelişme sağ, sağlanır bundan sonra diye umuyorum.
Evet.
E, diğer konu yirmi altı Aralık e, tarihinde Fatsa'da yapılması planlanan yine siyanürlü altın e, benim de doğrudan takip ettiğim davalardan bir tanesiydi. Burada şöyle bir aslında bu altın madeni projesine karşı çevre etki değerlendirmesi olumlu kararına dava açtık. Bu bir yandan devam ediyor ama ilginç olan yanı ÇED süreci içerisinde madenin hemen bitişiğinde yüz doksan altı hektarlık bir e, maden projesi. Daha önce başka bir programında bunu konuşmuştuk.
Hı hı. Evet.
E, sit alanı, tarihsel, tarihi sit alanı, birinci derece tarihi sit alanı ilan edilen bir bölge vardı. Maden firması buradaki uluslararası bir firma, Stratex adlı bir firma. Yani dünyanın neredeyse üçüncü dünya ülkelerinin hepsinde maden arıyor ve çok vahşi yöntemlerle maden arama faaliyetleri devam ediyor. Siyanürle altın. E, belirlenen sit alanının ortadan kaldırılması için dava açmış durumdaydı. Biz bu sefer ilginç bir şey oldu. Kültür Bakanlığı'nın yanında, yani sit alanı ilan eden bakanlığın yanında davalı e, Durumda müdahil olduk. seksen bir Ünye ve Artvin'de, Ünye ve Fatsa'da yaşayan e, yurttaşın davacı e, katıldığı, müdahil olduğu bir davaydı. Sit alanının kaldırılmamasına yönelik, orada kalmasına yönelik bir talebimiz vardı. Umuyorum Ordu İdare Mahkemesi de bu burada yine bilirkişi raporu da L H, yani orada oradaki sit alanının ilan edilmiş olmasının e, işte kamu açısından yararlı olduğu, buranın araştırılması gerektiğine yönelik, e, kamusal çıkarın bu yönde olması gerektiğine yönelik bir bilirkişi raporu vardı. Onun da sonucunu merakla bekliyoruz. E, bunun dışında aslında programınızın en başında söylediğiniz nükleer e, çok tartışmalı bir konu.
Evet.
E, nükleer anlamda enerji, yani e, nükleer enerjiden çoğu ülke, çoğu modern ülke vazgeçmişken biz daha yeni e, bu vazgeçmenin arifesinde e, nükleer santraller kurmayı planlıyoruz. E, buna ilişkin de çevresel etki değerlendirme e, olumlu kararı aralığın üçünde, yine Aralık ayı içerisinde e, bakanlık tarafından ilan edildi. E, yanılmıyorsam birkaç def, birkaç ayrı koldan bu rapora karşı dava açılmış durumda. E, özellikle mesela buradaki tehlikelilerden bir tanesi, e, evet enerjiyi nükleer santral yoluyla elde etmenin dışında o ÇED raporundaki e, bütün bu kümülatif etki değerlendirmenin e, yapılmamış olması, e, bir yandan özellikle buradan nükle-, nükleerden elde edilecek atıkların e, depolanmasına yönelik e, çok ciddi belirsizlikler olması hani rapordaki dikkat çekici hususlardandı.
Hı hı.
E, biz de bir yurttaş davası bu anlamda e, özellikle üçüncü Havalimanı'nı açtığımız yurttaş davası gibi bir dava e, açmayı planlıyoruz.
ÇEHAV avukatları da yine nükleer santrale karşı açılan davaların içinde yer alıyorlar, sürdürüyorlar bu davaları.
Evet.
Evet.
E, sözü gelmişken üçüncü Havalimanı davasına ilişkin kısa bir bilgilendirme yapmak isterim.
Hı hı.
üçüncü Havalimanı davasında İstanbul dördüncü İdare Mahkemesi yedi bin beş yüz T L bilirkişi raporu, bilirkişi heyeti için bir ücret talep etmişti. Bunu yine e, katılımcı bir biçimde yurttaşlar tarafından toparlanıldı, yatırılmıştı. Ama bu Nisan, iki bin on dördün Nisan'ında epey uzun bir zaman geçti. O arada heyet değişti. Değişen heyet aradan altı yedi ay geçtikten sonra bizden tekrar on iki buçuk milyar bilirkişi ücreti, ek bir ücret yapılmadı.
İlk bilirkişi incelemesi yapıldı mı peki?
Hayır.
Henüz yok.
Ek bir ücret talep etti. Biz de bu on iki buçuk milyarı yatırmanın özellikle davacılar açısından ekonomik güçlükler yaratacağını ve bunun en azından böyle bir ihtiyaç varsa bakanlık tarafından veya hazine tarafından karşılanması gerektiğini talep ettik. O davada devam ediyor. Bakanlıktan istenmiş durumda. Umarım bütün bu süreçler, prosedürel süreçler tamamlanıp biz havalimanına dair çokça tartışmalı bir konu, İstanbul'un kuzeyinde yer alan kırılgan bir ekosistemin ortasına şehirleşme eğilimini açacak bir havalimanını, kocaman dünyanın en büyük havalimanını yapıp yapmamayı en azından bilimsel, e, özellikle e, üniversiteden seçilmiş hocalarla tartışabileceğiz.
Hı hı.
Böyle bir alanımız.
En azından böyle bir ortam yapılmalı. Var mı peki, programımızın sonuna yaklaşıyoruz, aktaracağın notlar aralığa ilişkin? Varsa onları da hızlıca rica edip bir son soruyla kapatalım.
Tabii çok kısa, Karaburun'da yüz altmış altı tribünlük iki yüz elli iki kilometre sahayı kapsayan e, Karaburun Yarımadası'nın yüzde altmış birine denk düşen, yani bir yarımadanın yüzde altmış birine denk düşen e, restler vardı.
Hı hı.
Buna ilişkin yine İzmir Barosu'ndan Cem Altıparmak ve Hande arkadaşımız dava, ta, davayı takip ediyorlar. Henüz bir yürütmeyi durdurma kararı yok. Özellikle Fethiye Kayaköy'de yine bizim de içinde bulunduğumuz e, Kayaköy'ün turizme açılması, orası terk edilmiş bir Rum şehri. E, buraya otel yapılması amacıyla tahsise yönelik dava açılmış, devam ediyor durumda. E, isterseniz bütün bu şeyi şöyle bitirelim. E, birazcık da böyle bir e, komik bir yanı da var olayın. Kastamonu'da geçen bir olay.
Hı hı.
Yine aslında bizim temas ettiğimiz avukat e, Evren Karaahmet'in başvurusu vardı. E, bir ayının itlafına yönelik Kastamonu Valiliği tarafından alınan bir karar vardı. E,
Valilik ayının öldürülmesi yönünde bir karar mı almış?
ayının itlafına yönelik karar almıştı.
Peki. Gerekçesi neymiş acaba?
Gerekçesi de bu ayının e, bir tane mezarı eşeleyerek açtığına yönelik. E, Evren e, Karaahmet'in sorusu üzerine e, Orman ve Su İşleri Bakanlığı e, böyle bir itlaf kararı var mı? Siz bunu ne zaman karar verdiniz? Neye yönelik karar verdiniz? E, diyor. Bakanlık da diyor ki eğer vekaletiniz varsa biz size bu belgeyi verebiliriz diyor. Yani e, ayıya ilişkin <laughs> vekaletin olup olmadığını. <laughs>
Yani e, e, ayının avukatlığını yapacaksanız diyor, öyle mi?
Evet.
Peki, vekalet gerekiyor.
<laughs> Vekaletiniz gerekiyor diyor. Yani biz de iki bin on beş yılında umarım daha yaşanılabilir bir çevre ve e,
Sordunuz mu peki ayıda? Bir vekalet belki verme, vermeyi ister ya da istemez.
olabilir aslında çevre hukuku alanında bu, yani özellikle bitkilerin can
Bu bir literatüre geçecek bir durum olmuş galiba, değil mi? Hukuk literatürü ilginç yani, ayıdan vekalet istenmiş aslında.
olabilir, olabilir, evet. Evet, aynen öyle oldu.
Peki ne oldu? Ayı, ayı bir şey yaptılar mı? Yapmasalardı Allah muhafaza.
Henüz bir itlaf yok ortada, karara ulaşmaya çalışıyoruz.
Peki.
<laughs>
Peki Alptekin Hocam, çok teşekkür ediyoruz. Bu çok ilginç bir durummuş gerçekten. iki bin on dördün son günü biz e, İmece izleyicileri izleyecekler önümüzdeki günlerde bir e, yeşil almanağı yaptık ve aslında dedik ki iki bin on dört doğa için direnişin yılı oldu. Sen de katılır mısın? Gerçekten o anlamda çok direnişin yüksek olduğu bir yıldı bu yıl.
E, katılıyorum. Yani çok ciddi müdahale var. Yani e, neredeyse bizi krize sürükleyecek bir ekolojik anlamda doğal çevreye müdahale var. Bunun karşısında da yerel topluluklar, kent hareketleri e, mümkün olduğu kadar karşı koymaya, direnmeye çalışıyor. Çünkü insanın özgürlüğü ancak böyle mümkün. E, kendi kendimize ve doğayla barışık yaşarsak mümkün. E, Umarım iki bin on beşte bize daha az iş düşer.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Alptekin Hoca. Çok sağ ol.
Teşekkürler.
Ayaklarına ağzına sağlık. Değerli izleyenler, iki bin on dördün son Yeşil Bültenini yaptık. İmece'de bugün devam edecek. on yedide yine karşınızda olacağız. Ancak biz Yeşil Bülten adına doğa için direnişin süreceği bir iki bin on beş temenni edelim. Direnişin sürmesi gerekiyor çünkü e, doğaya saldırı da sürüyor olacak. Pek çok miras bıraktı iki bin on dört iki bin on beşe, direniş mirası bıraktı, kazanım mirası bıraktı. Bu kazanımlarla birlikte iki bin on beşte yine umuyoruz bizler de karşınızda olacağız. Daha güzel haberler aktarmak için Yeşil Bülten'in sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle diyoruz.